Evet arkadaşlar, hepiniz yeni kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size bir şey göstereceğiz. Şimdi biz size bir oyun oynayacağız. Bu balonlarla e, e, kafamıza kafamıza vuracağız. E, kafamıza vuracağız.
Ben Muhammed.
Acaba en çok kim ıslanacak? Arkadaşlar bu benim kardeşim. Bu da a, e, kuzenim. E, şimdi size oyun, oyuna başlayalım.
Tutayım. Benden.
Şimdi biz bir hazırlanalım arkadaşlar. Buranın manzarası arkadaşlar. Ee, hazırlanalım. Ee, he- hemen başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, Muhammed'in kafasına su balonu vuracağım. Acaba nasıl bir şey olacak? üç, iki, bir.
Evet. Bastım.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi ben Muhammed'i e, su balonu fırlattım. Şimdi de o bana fırlatacak. Ee, ben heyecanlanıyorum yine korkuyorum. Nasıl bir şey olacak? Kafamı ıslatmayın. Arkadaşlar yavaş. Evet arkadaşlar, şimdi Muhammed kendini ıslatacakmış.
Yüzünü
Ee, işte böyle böyle şeyler yapacak. Kendini ıslatacak. Birazdan göreceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biz ıslandık artık ıslanacağımız kadar. Şimdi de Arda Muhammed'i ıslatacak. Ee, şimdi ondan sonra herkes yüzüne doğru atacak. Ee, suratına doğru atacak. Ee, işte böyle böyle videolar, e, böyle videolar açacağız ama.
atıyorum.
Şimdi açacak. At bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, Muhammed acayip bir şekilde ıslandı.
Sıra bende.
Şimdi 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 Muhammed şimdi Ar Arda e, Muhammed yapacağız.
En güzellerini at bana. O ne yapalım? En güzellerini atıyor, en güzellerini.
A, şimdi hazırla hazırlanalım.
En güzellerini atıyor.
Hazırlanalım. Birazdan atacağız.
Birazdan.
Evet arkadaşlar, Muhammed hırsını şimdi Arda'dan alacak.
Ya atsana ya.
Ee, Arda'dan alacak. Şimdi Arda, Muhammed Arda'ya atacak.
Ya at ya.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım. At Muhammed.
Allah!
<laughs> Evet arkadaşlar, Arda çok eğlenceli.
Çok eğlenceli. Ay, on geldi.
Evet arkadaşlar, bu kadar bir şey kaldı. Bu kadar bir şey kaldı.
Tutamadı. Tutamadı.
Evet dur. Evet arkadaşlar, şimdi Arda bana açacak, sonra yüzümüzü yüzümüzü açacağız.
Sen bana atacaksın sonra.
Arda hayatı salak.
Günlük günlük vlog yapacağız.
Dur şunu değiştireyim.
Ee, günlük ne, ne yaptığımızı YouTube'a açacağız arkadaşlar. Şimdi Arda bana kafamı açacak. Ondan sonra yüze başlayacağız arkadaşlar. Hadi Arda başlayalım.
Dur en büyüklerini atayım dur. Eyvah sen ya.
Telefona gelmesin Arda.
Ha sen şöyle geç oradan.
Ay.
Yavaş yavaş.
Ya!
Niye böyle ya? Niye?
E, arkadaşlar
Niye böyle?
A Arda çılgın, e, Arda çok sinirlendi.
Şimdi başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi yüze başlıyoruz. Evet.
Ü- Üstü ıslanıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Emo Arda'ya atsak.
Ya Muhammed konuşma ya. Muhammed arkadaşlar, Muhammed konuşuyor, çok felaket oluyor.
<laughs>
Ee, arkadaşlar şimdi e, Arda'ya açacağım. Arda şey anne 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 kızıyor senin.
Ay biraz ileri gelin, karanlık oluyor.
Anne karanlık oluyor. Güneş bir yere gidiyor.
Tamam tamam getir gel. Arda eğil eğil, az daha eğil, az daha eğil, az daha. Kalk oğlum, kalk kalk. Az ileri gel böyle. Tamam dur.
Bir tane Emo, bir tane, bir tane, bir tane.
Allah. Lan yürü git.
Ne yapıyorsun? Durdurdum şimdi. Arkadaşlar şimdi Arda'ya atıyorum. Arda eğil. <laughs> Atlamadı.
Anne bile soktum patlamaz o zaman.
Arda'ya.
Başka atlan başka.
Gel. <laughs> Dur. Arkadaşlar bekleyin. Mehmet dur dur.
On patlar.
Durdurdun mu?
Ay, da, salak.
Üflüyorum.
Tutma lan. Aa.
Arkadaşlar şimdi Arda'ya büyük aldım. Büyük, büyük açacağız patlama diye.
Demin ilk başladık.
Ya.
Allah'ım.
Evet arkadaşlar.